Cümleten selamun aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yavrum abimle Eke Dumanlı'yı kaldırıyorum. Yallah bismillah. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar güneşten ne deyince ekranı görmüyorum. Çekiyorum öyle, kusuruma bakmayın. Aa, kaçaklar lan yabanların arasında. Yok lan, o adamın postaları. Şu adamın postalarına bak. Kim kuş uçuruyor lan? Benim kuşlar nokta oldu bile. Adam postalarını nereye saldı? İnşallah benim kuşlar gitmez aralarında. Dumanlı öndeki de yavrum abim. Şurada fabrikada biri posta besliyor. Bir uçuruyor, bütün kuşları içine çekiyor. Gitti kuşlar herhalde. Biraz nefeslensinler, sonra altlarına kuş sereceğim. Çakmaklım vardı biliyorsunuz sefere gelen. Onun bir, bir kanadında eksiği var. Onun tamamlamasını bekliyorum. Onu da bir iki hafta uçururum inşallah. Dumanlı sefere geliyor. Hava da bugün çok güzel maşallah.
Biraz uçsun, nefeslensinler, sonra kuş sereceğim altlarına. Dumanlı bir yarım saat uçuyor. Yavruyu biraz nefeslendirsin. Yavru epeydir uçmuyor zaten. Arkadaşlar hafta sonları anca video atabiliyorum. Hafta sonları evde olabiliyorum. Hafta içi kardeşim burada. Bugün yeni kuşlar getireceğim bir de arkadaşlar. Bunları uçurayım biraz, öbürlerini dışarı çıkarayım. Bir saate falan giderim. Hafta sonu yine video çekip atarım. Dumanlı kızdı ya. Kümeste çok fazla erkeğim var. Dişi kuş getireceğim bugün. Ramazan'da kuş uçurmak acayip sarıyor. Oruç oruç saat geçmiyor diyenler. Mavi çok iyi kesiyor. Yavru bir sökülse iyi buraya sefere gelir yani.
Ya leylek göçü var ya. Leyleklere bak havadaki. İnşallah öbür Yasin kuşlarını çıkarmamıştır diyeceğim de yok. Yanlarına mavi de salacaktım da mavi çok çatı attığı için dumanlıyı bozuyor. Maviyi damızlık kümesine göndereceğim. Evet hadi kızım. Maşallah sana. Yavru mavi büyük bir ihtimalle dişi. Geliyor sefere. Nefeslensin ya. Daha kaç dakika oldu? yedi dakika oldu. Ya on on beş dakika uçsun kuş. Çarpışıyorlar. Hadi be dumanlı. Mavi burada. Dumanlı da şurada. Mavi bir eşi vurayım da. Ondan sonra iyi sefer falan gelir onun. Dün mavi ile dumanlıyı bir yarım saat uçtu rahat.
Öbür ek erkek mavimle duman. Yavru nereye gitti lan? Korkutma yavru bizi. Gider diye ürküyorum yavrunun. Yavru ilk defa böyle uçuyor yani. Dumanlıymış. Lan gitmeyin lan o tarafa. Mavi iyi uçuyor. Dumanlıyla birlikte. Yükseldiler. Kuş sersem mi acaba? Biraz daha uçsunlar. Aynen iki takla vurdu. Kaç dakika oldu? on dakika olmuş. Yavrum abi. Ben gideyim kuş sereyim de. İki tane kuş sereyim. Arkadaşlar kümesimle hedefimin arasında epey bir yol var. Yani çünkü burası biraz eğimli falan. Ortası biraz daha güzel olur diye düşündüm. Zaten kapıyı saldığımda kuşlar gidiyor. Mavi, şurada dumanlı arkadaşlar. Neyse biz kuş çıkaralım da. Kuşlar sefere gelsin. Yavru gel buraya. Bu yavru sabuniyi de uçuracağım da sazını patlatmış kuş. Araba alayım. Sen gel. Abi sen uçurmuşsun kuşu.
Öbür mavi inmiş. Kapıyı kapatalım da kendimize gelmesin. Dumanlı arkada uçuyor. Hadi dumanlı bir iki seferinde buradan çekelim. Öbürü kuş mu gösterdi acaba ya? Şu tarafa gidiyor. Aa, geliyor geliyor. Buradan bir iki seferini yakalarsak iyi. Nereye gitti kuş? O Yasin kuş mu gösterdi? Kuş oraya gidiyor. Büyük bir ihtimalle kuş gösterdi. Yok, geliyor. Oraya gidiyor ya. Kuş indirdi değil mi? Vermiyor. Yavrum abim inmiş. Kuş bak oraya gitti ya. Üf, çocuğa. Kesin kuşlarını çıkardı. Yine kuşumu çekeceğim. Bak oraya gidiyor ya. Üf. Geliyor. Gel bu tarafa. Geliyor. Bir. Gelip buraya oynasın da gider oraya bir iki kez oynar. Şu sefer gider. Bak o tarafa gidiyor. Kesin kuşlarını çıkarsa ya. Ama kuşun ineceğini fazla sanmıyorum. O tarafa gidiyor kuş ya. F on altı sağ.
Nereye gitti lan? Alçalsın da o tarafa gidiyor kuş ya. Gitti oraya mı sefer yapıyor kuş şimdi ya? Kuş kayboldu. Ha işte. Gel yavrum benim. Üç taklayla gitti. Arkadaşlar pırıltı vermemin sebebi öbür Yasin kuşlarını çıkardı büyük bir ihtimal. Çünkü o tarafa gidiyor. Kuş gitmez o tarafa fazla. İniyor o kuş buraya. Gördü ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Saklama, saklama alanım doldu. Şu sefere geliyor yani. Heh. Aslan. Şu da yavru mavi. Arap erkek, sinekli dumanlı erkek. Bu zaten yavru da. Yeni cikcikten kesildi. Sazı patlamıştı, ona bir tedavi ettim. İyileşiyor şimdi. Öbür kuşları çıkarayım. Videoya devam ederim. Hadi Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, video buradan devam ediyorum. Öbür kuşları çıkardım. Mavi çatıya gitti.
İnmesini bekliyorum. Az önce bir tane kaçak vardı da pırıltı verdim, kuş hiç bakmadı. Bugün kaçak inse on numara olur. Arkadaşlar yerim de çok güzel benim de. İşte fazla uğraşamıyorum, bir öbür kardeşim uğraşıyor. Ben bir hafta sonları bir boş oluyorum. Onu da kuşlarla geçiriyorum. Mavi de inecek şimdi.
Abi getirdim.
Tamam, sessiz ol.
Bu kadar olur mu?
Yeter. Çok bir tane doldu.
Ya çok olsun.
Bir şey olmaz.
Çok olsun zaten yemiyor ki.
Tamam, bir şey olmaz. Çık oradan. Hadi sessiz ol. Mavi insin. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.